Herkese merhaba. Bugün 31 Mayıs Pazartesi günü, ayın son günündeyiz. Haftanın ilk günü ancak ayın son günündeyiz. Bildiğimiz gibi artık Bitcoin sadece kendi fiyatına göre hareket etmiyor. Birçok türev enstrümanda sahip bir kripto para. Bu yüzden ayın son günleri ve ilk günleri bizim için oldukça önemli oluyor. Birçok opsiyonun, türev sözleşmesinin, vadeli işlem sözleşmesinin dolduğu tarihler Bitcoin için oldukça önemli oluyor. Hemen piyasaya kısaca bir bakalım. Gördüğümüz gibi kırmızı bir hava aslında hakim diyebiliriz genel olarak. Arada yeşil ufak ufak artışlar olsa bile genel olarak geçtiğimiz haftada yaşadığımız kararsızlığın sürdüğünü, piyasadaki yönün bir türlü belirlenemediği bir haftanın bitişine denk geldiğimizi söylemiştik geçen hafta. Bu haftada yine aynı şekilde başladı. Geçtiğimiz hafta birçok haber akışı gerçekleşmişti aslında, ancak bunların hepsi olumsuz haber akışlarıydı. Çin'den gelen birçok olumsuz haber akışı vardı. Bunun dışında Avrupa'dan gelen birçok olumsuz haber akışı mevcuttu. Ancak bunun dışında fiyat bu olumsuz haberlere rağmen 33.000 35.000 bandını bir türlü aşağı doğru kırmadı. Yani burada bu seviyelerde güçlü kaldı diyebiliriz. Biz biliyoruz ki aslında kötü haberler hep dipteyken gelir. Fiyat dipteyken birçok kötü haber gelir. Bir haber diğerini takip eder ve kötü haberler ardı ardına devam eder. Tam da böyle bir süreç içerisindeyiz Bitcoin tarafında. Çin'de karbonla ilgili haberler, bir tarafta Avrupa'da yine aynı şekilde gerçekleşen haberler, bazı yasaklama haberleri, madenciliğe kısıtlama getirme haberleri özellikle Çin tarafında her zaman yıllardır rast geldiğimiz haberler bunlar. Bitcoin tarafında akışı bu şekildeyken altcoin'lerde de Bitcoin'e bir takip ve bir uyum söz konusu bildiğimiz gibi. Hemen piyasanın genel durumuna baktığımız zaman kırmızı ve yeşillerin biraz karmaşık ama genelde kararsız bir havanın söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Kripto paraların genel durumuna baktığımız zaman piyasanın 1,5 trilyon dolar seviyesinde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bitcoin dominansının da %42.9 seviyesinde olduğu, Ethereum dominansında 18,2 olduğunu görüyoruz buradan. Ethereum gas fiyatı da burada gözüküyor. 18 Gwei'yi. 18 Gwei aslında iyi bir rakam. Ethereum gas fiyatlarında da Ethereum işlem ücretlerinde, ortalama işlem ücretlerinde de bir düşüş söz konusu. Bunların hepsi Temmuz ayında gerçekleşecek olan Ethereum geliştirme teklifine yaklaştıkça aslında biraz daha önem kazanıyor. Temmuz ayı ya da Ağustos ayında bu konunun, bu Ethereum geliştirme teklifinin geçmesi ve Ethereum'da tarihi bir karar olmasını bekliyoruz. Hemen Bitcoin'e bakalım.
Bitcoin 35.814 dolardan hareketine devam ediyor. Ethereum 2500 dolar civarında. ADA Cardano 1.60 dolar civarında. İlk üçümüz bu şekilde diyebiliriz Tether dışında. Hemen teknik olarak bakalım. Bitcoin tarafında 34.000 33.000 arasındaki bandın güçlü bir destek seviyesi olduğunu görüyoruz. Burada aslında yatırımcılar buradan Bitcoin satın almayı düşünüyorlar ve talep ediyorlar. Önemli bir talep bölgesi Bitcoin tarafında. Geçtiğimiz hafta ayrıca madencilik endeksi dediğimiz Bitcoin'deki madencilerin pozisyonlarını gösteren, onların satış ya da Bitcoin'lerin tasfiye ettiğini bize anlatan bir endeks mevcut. Bununla ilgili de geçtiğimiz hafta bir yazı paylaşmıştık. Bitcoin madenci pozisyon endeksi nedir diye. Burada da hem bu endeksi anlatıp hem de endeksin son zamanlardaki durumunu sizlere ifade etmeye çalıştık. Aslında madencilerin pozisyonunu incelediğimiz zaman son günlerde özellikle hatta son aylarda diyebiliriz Mart ayının ikinci yarısından itibaren madencilerin satış pozisyonunda yer almadığı, aslında Bitcoin'lerin satmadığını çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Bu da aslında bizim için önemli bir gösterge. Bitcoin tarafında madenciler satış gerçekleştirmiyorlar. Çok değerli bir gösterge olduğunu söyleyebiliriz. Bitcoin tarafında 41 bin bizim için oldukça önemli bir direnç seviyesi. Bitcoin'de 41 bin seviyesinin önemli bir direnç noktası olduğunu buradan görüyoruz. Bitcoin'in 41 bin seviyesinin üzerine çıkması ve orada kalıcı olması yükseliş trendi için çok kritik bir haber olur bizim için. Ancak aşağıda 33 bin 34 bin bandında güçlü bir talep bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Tekrar buraya yapılacak ataklarda 41 bin dolar seviyesine yapılacak ataklarda yatırımcılar pozisyonlarını kapatmak isteyebilirler. Buradan ufak geri çekilmeler olabilir. Ancak burayı hacimli kırması bizim için oldukça iyi olacaktır. Son zamanlardaki hacim düşüşünü de kabul edebiliriz ki bu da demek oluyor ki aslında buradan şunu çıkarabiliriz. İnsanlar, yatırımcılar, piyasadaki insanlar bir karar bekliyor, bir haber bekliyor. Yani yönümüz neresi? Bir trend içerisine girersek bu trendde insanlar alsat gerçekleştirebilirler, yatırımcılar alsat gerçekleştirebilirler. Ancak şu an için bir trendten söz edemeyiz. Yukarı ya da aşağı yönlü bir trendten söz edemeyiz. Bu da piyasadaki belirsizlik havasını oldukça arttırıyor. Açgözlülük ve korku endeksine baktığımızda da bunun oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Aslında insanlardaki risk iştahı kripto tarafında bir nebze azalmış gözüküyor şu an için. Yön belirli değil çünkü. Ancak Haziran ayında güzel gelişmelerle, güzel haberlerle birlikte yönün belirleneceğinden yatırımcılar emin. Ondan da bahsedelim. Ethereum tarafına geçelim hemen.
Ethereum'da da bildiğimiz gibi 2200 dolar seviyeleri önemli bir talep bölgesi bizim için. Burada yatırımcılar Ethereum almayı talep ediyorlar. Yukarıda ise 2500 dolar bandı arasında güçlü bir satış bölgesi mevcut şu an için. Ancak buradan daha yukarı baktığımız zaman 2895 bölgesinde önemli bir satış bölgesi olabileceğini, bir direnç bölgesi olabileceğini söyleyebiliriz. Ethereum tarafında. Ethereum tarafında da Bitcoin tarafında olduğu gibi daralan bir yapı ve azalan bir hacim söz konusu. Bu da tabii ki belirsizlikten kaynaklı bir durum. Ne kadar çok belirsizlik varsa fiyat hareketi o kadar daralıyor. Piyasaya yeni insan, yeni yatırımcı girmiyor. Fiyat hareketleri daraldıkça da insanlar artık bir hareket ve bir haber bekliyorlar. Şu an için piyasada bu haber yok. Ancak ay sonunda olduğumuzu söylemiştik. Mayıs ayının bitişiyle birlikte, Haziran ayının başlangıcıyla birlikte artık yeni vadeli işlem kontratları ve opsiyonlar, Bitcoin opsiyonları devreye girecek. Bu haberlerle birlikte belki de yeni gelişmeler ortaya çıkacak ve Bitcoin ve Ethereum fiyatında ya da diğer altcoin'lerin fiyatında önemli hareketler gerçekleşecek. Bunları hep birlikte takip edeceğiz. Hemen Ripple'a da bakalım. Ripple tarafında bildiğiniz gibi devam eden bir dava söz konusu. Davada her geçen gün yeni bir gelişme ortaya çıkıyor. Bir tarafın istediği, başka bir tarafın istemediği durumlarda hakim tarafından verilen kararlar aslında Ripple için şu an çok önemli. Ripple'ın talepleri karşılanıyor diyebiliriz. Bazı talepleri karşılanmıyor. SEC tarafında yine karşılanmayan talepler var. Hakim tarafından kabul edilmeyen talepler var. Bunların hepsi etkiliyor aslında Ripple fiyatını. Ancak şu an için Ripple'ın davada pozitif bir görünüme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yatırımcıların birçoğu da böyle düşünüyor. Ripple'ın avukatlarının da görüşlerini okuduğumuz zaman davanın onlar tarafında oldukça güzel gittiğini söyleyebiliriz. Ripple tarafında bu önemli bir gelişme, temel bir gelişme. Çünkü Ripple'ın fiyatının aslında geçtiğimiz yükseliş sezonundan bağımsız olarak çok da getiri sağlamadığını biliyoruz hepimiz. Ripple yatırımcıları olarak da birçok yatırımcı kabul eder bunu. Ripple'ın dava süreci olmasaydı nerelere geleceğini tahmin bile edemezdi birçok yatırımcı. Bu sebeple dava Ripple için şu an kritik öneme sahip. Önümüzdeki aylarda da gerçekleşecek duruşmalarda olanları takip edeceğiz. Siz de research.bitexen.com'da haber akışından önemli gelişmeleri anında takip edebilirsiniz Ripple davası ile ilgili. Ripple'da 1 dolar 1 dolar 10 sent bölgesinin bir satış bölgesi olarak karşımıza çıktığını görüyoruz günlük grafikte. Aşağıda ise 60 sent 65 sent civarlarının önemli bir talep bölgesi olduğunu, hatta ondan oraya gelmeden 79-80 sent civarlarında da önemli bir talep bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Ripple şu an diğer piyasadaki kripto paralar gibi önemli bir karar aşamasında, bir yön belirleme aşamasında. Bakalım gelecek günlerde hem davaya bağlı olarak hem de piyasaya bağlı olarak nasıl bir fiyatlama gerçekleşecek Ripple tarafında. Daha sonra da size research.bitexen.com'u göstermek istiyorum. Burada Bitcoin madenci pozisyonu endeksi ya da başka diğer akademi konularında Segwit'le ilgili, Taproot'la ilgili, blok zincirlerle ilgili ve diğer birçok konuyla ilgili önemli makaleler ve araştırma yazıları mevcut. Bu bölümden yazılarımızı okuyarak kripto para ekosistemi ile ilgili hazır fiyat hareketleri de yavaşlamışken, bekleme durumunuzdayken en azından şu an için yeni bir aya başlamışken bu konuda da kendinizi geliştirebilirsiniz. Araştırma bölümümüzden de araştırma yazılarımızı kontrol edebilirsiniz. Burada da Solana raporu, Swipe raporu ve Uniswap inceleme gibi birçok rapor ve inceleme yazıları mevcut. Bunları kontrol edebilirsiniz. Haber akışı bölümümüzden de anlık olarak haber akışını takip edebilirsiniz.